Yakut Mahallemizdeyiz. Yakut Mahallemizdeki ilkokul inşaatımızın bugün temeller atılıyor. Hayırlı olsun. Kazasız belasız sağlıkla inşallah tamamlamak nasip olsun. Arkamda görmüş olduğunuz alan ilkokul alanı ve hemen bunun yanı başında da anaokulumuzun da temelleri açıldı. Oranın da inşaatına başlandı. İnşallah önümüzdeki günlerde de oranın temeli atılacak. Bu bölgenin okul ihtiyacı malumdu ve buradaki gerek planlama çalışması gerek imar çalışmalarıyla birlikte okul alanının hazırlanmasının ardından hayırseverimiz Mehmet Altun amca tarafından da okulumuzun inşaatı başlandı. İnşallah en kısa sürede tamamlanıp Yakut Mahallesi'ndeki çocuklarımızın rahat bir şekilde ulaşım imkanı içerisinde buralarda eğitim alması nasip olsun diyorum. Ben kazasız belasız sağlıkla tamamlanmasını diliyorum.